Selamun aleyküm. Bugün sizlere İbn-i Arabi'nin kalbinizi ve zihninizi açacak inanılmaz tavsiyelerinden bahsedeceğim. Onun derin düşünceleri ve bilgelik dolu sözleri hayatınıza yeni bir perspektif kazandıracak. Hazırsanız İbn-i Arabi'nin ilham verici dünyasına doğru birlikte bir yolculuğa çıkalım. Hadi başlayalım. Kendini tanıma ve içsel barış, İbn-i Arabi'nin önerileri. İbn-i Arabi, tasavvuf felsefesinin en önemli isimlerinden biri olarak kendini tanıma ve içsel barışa ulaşma konularında derinlemesine öğütler vermiştir. Ona göre insanın kendini tanıması, hakiki mutluluğa ve manevi huzura giden yolun temel taşlarından biridir. Bu süreç, kişinin içsel dünyasına yaptığı bir yolculuk olarak nitelendirilir ve birçok aşamadan oluşur. İbn-i Arabi, kendini tanımanın, insanın kendi içindeki ilahi özü keşfetmesiyle başladığını belirtir. Her bireyin içinde bir parça ilahi bir nur olduğunu savunan İbn-i Arabi, bu nuru keşfetmenin insanın gerçek potansiyeline ulaşmasında kilit rol oynadığını ifade eder. Kişi kendini tanıdıkça içindeki ilahi özün farkına varır ve bu farkındalık ona hayatında daha derin bir anlam kazandırır. Kendini tanımanın bir diğer önemli boyutu, kişinin kendi zayıflıklarını ve kusurlarını kabul etmesidir. İbn-i Arabi, insanın kusurlarını görmezden gelmesinin manevi ilerlemesini engelleyeceğini savunur. Bu nedenle kişi kendine karşı dürüst olmalı ve kendi eksikliklerini kabullenmelidir. Bu kabul, insanın kendini geliştirmesi ve daha iyi bir birey olması için gerekli adımları atmasını sağlar. İbn-i Arabi'ye göre içsel barışa ulaşmak, kendini tanımanın doğal bir sonucudur. İçsel barış, kişinin kendiyle ve çevresiyle uyum içinde olması anlamına gelir. Bu uyum, sevgi, hoşgörü ve anlayışla beslenir. Kişi kendi içindeki huzuru buldukça, çevresine de bu huzuru yansıtır ve insan ilişkilerinde daha pozitif bir etki yaratır. İbn-i Arabi bu durumu kalbin sükuneti olarak adlandırır ve bu sükunetin insanın manevi yolculuğunda önemli bir dönüm noktası olduğunu belirtir. İçsel barışa ulaşmanın bir diğer yolu da sürekli bir tefekkür ve zikir halinde olmaktır. İbn-i Arabi, Allah'ı sürekli anmanın ve ona olan bağlılığın insanın kalbinde huzur ve sükunet oluşturacağını savunur. Zikir, kişinin Allah'la olan bağını güçlendirir ve bu bağ insanın manevi olarak daha güçlü ve dirençli olmasını sağlar. Tefekkür ise kişinin hayatı ve kendisi üzerinde derinlemesine düşünmesini ve bu düşünceler sonucunda daha bilinçli kararlar almasını sağlar.
Sonuç olarak İbn-i Arabi'nin kendini tanıma ve içsel barışa ulaşma konusundaki önerileri insanın manevi yolculuğunda önemli bir rehber niteliğindedir. Kendini tanıma süreci kişinin içindeki ilahi özü keşfetmesi ve kendi kusurlarını kabul etmesiyle başlar. Bu süreç içsel barışa ulaşmayı sağlar ve kişinin hayatında derin bir anlam ve huzur bulmasına yardımcı olur. İbn-i Arabi'nin öğretileri bu manevi yolculukta bize ışık tutar ve hakiki mutluluğa giden yolu gösterir. Son günlerde Filistin'de, özellikle de Gazze'de yaşanan şiddetli ve vahşi saldırılar herkesin yüreğini acıtıyor. Masum sivilleri katleden, çocuklara ve ailelere büyük acılar yaşatan bu zulme sessiz kalmamak gerekiyor. Bu tür anormal insani saldırılara karşı olduğumuzu ve Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu açıkça ifade etmeliyiz. Bu videoyu izleyen tüm kardeşlerden ricam, Özgür Filistin'in yorumlarda duyurduğu gibi Filistinli kardeşlerimize destek olmalarıdır. Birlik ve beraberlik içinde sesimizi duyurmalı, zulme karşı desteğimizi haykırmalıyız. Kanalımıza abone olarak, videomuzu beğenip paylaşarak daha fazla kişinin ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Mazlumlara ve güçlülere desteğimizi hep birlikte göstermek için desteklerinizi bekliyorum. Allah Filistinli kardeşlerimize yardım etsin. Dualarımız onlarla. Unutmayalım ki bir mazlumun sesi tüm dünyanın yankısı olabilir. Selam ve dua ile. Kalbin derinliklerine yolculuk, İbn-i Arabi'nin manevi rehberliği. İbn-i Arabi, tasavvuf dünyasında derin izler bırakmış bir düşünürdür. Onun manevi rehberliği, insanın kalbine ve ruhuna dokunan öğretilerle doludur. İbn-i Arabi'ye göre insanın en önemli yolculuğu kendi iç dünyasına yaptığı yolculuktur. Bu yolculuk kişinin kendini tanıması, içsel huzuru bulması ve manevi bir uyanış yaşaması için gereklidir. Kalbin derinliklerine yapılan bu yolculukta sevgi, merhamet ve anlayış ön planda tutulmalıdır. İbn-i Arabi, kalbin temizlenmesi ve arındırılması gerektiğini vurgular. Ona göre kalp insanın hakikate ulaşmasını sağlayan en önemli organdır. Kalbin arındırılması, dünyevi arzular ve nefsi isteklerden arınmakla mümkündür. Bu arınma süreci sabır ve azim gerektirir. İbn-i Arabi bu süreci bir nevi manevi bir temizlik olarak tanımlar ve insanın hakiki benliğine ulaşabilmesi için bu süreci yaşaması gerektiğini belirtir. Manevi rehberlik aynı zamanda insanın çevresiyle olan ilişkilerini de etkiler.
İbn-i Arabi, insanların birbirine karşı sevgi ve saygıyla yaklaşmasını, hoşgörü ve anlayış içinde olmasını öğütler. Ona göre herkesin içinde bir parça ilahi öz vardır ve bu öz sevgiyle beslenmelidir. İnsanlar arasındaki bağların güçlenmesi manevi yolculukta önemli bir yer tutar. İbn-i Arabi bu bağların insanın Allah'a olan yakınlığını da artırdığını ifade eder. Kalbin derinliklerine yapılan yolculuk aynı zamanda kişinin Allah'a olan yakınlığını artırır. İbn-i Arabi, Allah'ın insana çok yakın olduğunu ve insanın da Allah'a yakınlaşması gerektiğini belirtir. Bu yakınlaşma sürekli bir zikir hali ve Allah'a olan aşk ile mümkündür. Kalbin derinliklerinde Allah'ın varlığını hissetmek, kişinin manevi huzura kavuşmasını sağlar. İbn-i Arabi'nin öğretileri bu huzuru bulmak için izlenmesi gereken yolu gösterir. Sonuç olarak İbn-i Arabi'nin manevi rehberliği insanın içsel bir yolculuk yaparak kendini tanımasını ve hakiki huzura ulaşmasını amaçlar. Bu yolculuk sabır, sevgi ve merhamet gerektirir. İbn-i Arabi'nin öğretileri kalbin derinliklerine inmek ve orada Allah'ın varlığını hissetmek için bize rehberlik eder. Sevgi ve merhamet, İbn-i Arabi'nin hayat felsefesi. İbn-i Arabi'nin hayat felsefesinin merkezinde sevgi ve merhamet yer alır. O, sevgi ve merhameti insanın hem kendi manevi gelişimi hem de toplumsal ilişkileri açısından vazgeçilmez unsurlar olarak görür. Sevgi ve merhametin insanın Allah'a olan yakınlığını artırdığını ve bu duyguların kişinin manevi huzura ulaşmasında önemli bir rol oynadığını vurgular. İbn-i Arabi, sevginin evrensel bir güç olduğuna inanır. Ona göre sevgi, Allah'ın insanlara bahşettiği en büyük nimetlerden biridir. Sevgi, insanın kalbini yumuşatır, ruhunu besler ve ona derin bir anlam kazandırır. İbn-i Arabi, Allah'ın sevgisinin her şeyi kapsadığını ve insanın da bu sevgiyi hayatında hissetmesi gerektiğini söyler. İnsan, Allah'ın sevgisini kalbinde hissettiğinde bu sevgi ona huzur ve sükunet getirir. Merhamet ise İbn-i Arabi'nin öğretilerinde sevgiyle iç içe geçen bir kavramdır. Merhamet, insanın hem kendine hem de çevresine karşı şefkatli ve anlayışlı olmasını gerektirir. İbn-i Arabi, merhametin insanın ruhunu arındıran ve onu manevi olarak yükselten bir erdem olduğunu ifade eder. Merhamet, insanın kalbinde derin bir iz bırakır ve onu daha duyarlı, anlayışlı ve hoşgörülü bir birey haline getirir.
İbn-i Arabi'ye göre sevgi ve merhamet insan ilişkilerinde de önemli bir yer tutar. İnsanlar arasındaki bağların güçlenmesi sevgi ve merhametin varlığına bağlıdır. Sevgi, insanlar arasındaki duvarları yıkar ve onları birbirine yakınlaştırır. Merhamet ise insanın başkalarının acılarını ve sıkıntılarını anlamasını ve onlara yardım etmesini sağlar. İbn-i Arabi, sevgi ve merhametin toplumsal barış ve huzurun temel taşları olduğunu savunur. Sevgi ve merhamet, aynı zamanda insanın Allah'a olan bağlılığını da pekiştirir. İbn-i Arabi, Allah'ın kullarına olan sevgisinin ve merhametinin sınırsız olduğunu vurgular. İnsan, Allah'ın bu sevgisini ve merhametini kalbinde hissettiğinde ona olan bağlılığı ve sadakati artar. Bu bağlılık, insanın manevi yolculuğunda ona güç ve motivasyon verir. İbn-i Arabi, insanın Allah'a olan sevgisini, ona olan ibadet ve zikirlerle ifade etmesi gerektiğini belirtir. Sonuç olarak İbn-i Arabi'nin hayat felsefesi, sevgi ve merhamet temelleri üzerine kuruludur. Sevgi, insanın kalbini ve ruhunu besleyen evrensel bir güçken merhamet, insanın kendine ve çevresine karşı şefkatli ve anlayışlı olmasını sağlar. İbn-i Arabi'nin öğretileri, sevgi ve merhametin insanın manevi huzura ulaşmasında ve toplumsal ilişkilerde barış ve huzuru sağlamada ne denli önemli olduğunu gösterir. Bu öğretiler bize hayatımızda sevgi ve merhameti ön planda tutmamız gerektiğini hatırlatır ve manevi yolculuğumuzda bize rehberlik eder. Sonsuz bilgelik İbn-i Arabi'den öğrenilecek dersler. İbn-i Arabi'nin öğretileri zamanın ötesine geçen derin bir bilgelik taşır. Onun felsefesi, insanın kendini ve evreni anlama yolculuğunda rehberlik eden birçok değerli ders sunar. Bu dersler sadece manevi dünyamızı zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda günlük yaşamımıza da derin bir anlam ve yön kazandırır. İbn-i Arabi'nin öğretilerinden çıkarılabilecek en önemli derslerden biri, varoluşun birliği ve bütünlüğüdür. O, tüm varlıkların özünde bir ve aynı ilahi kaynağa bağlı olduğunu savunur. Bu bakış açısı, insanın kendini evrenin bir parçası olarak görmesini sağlar ve ona derin bir anlam ve bağlılık duygusu kazandırır. İbn-i Arabi'nin bir diğer önemli öğretisi, sürekli bir manevi gelişim ve arınma gerekliliğidir. Ona göre insan hayatı boyunca sürekli olarak kendini geliştirmeli ve manevi olarak arınmalıdır. Bu süreç sabır, azim ve sürekli bir içsel çalışma gerektirir. İbn-i Arabi bu manevi yolculuğun kişinin kendi içsel dünyasını keşfetmesi ve hakiki benliğine ulaşması için gerekli olduğunu vurgular.
Bu yolculuk aynı zamanda insanın kendi zayıflıklarını ve kusurlarını kabul etmesini ve bunları aşmak için çaba göstermesini de içerir. İbn-i Arabi'nin öğretilerinde sevgi ve merhametin önemi sıkça vurgulanır. Sevgi, evrensel bir güç olarak kabul edilir ve tüm varlıkların özünde bulunan bir bağlayıcı unsur olarak görülür. Merhamet ise insanın hem kendine hem de çevresine karşı şefkatli ve anlayışlı olmasını gerektirir. İbn-i Arabi bu duyguların insanın manevi huzura ulaşmasında ve toplumsal ilişkilerde barış ve huzuru sağlamada ne denli önemli olduğunu gösterir. Bilgelik, İbn-i Arabi'nin felsefesinde önemli bir yer tutar. Bilgelik sadece bilgi sahibi olmakla değil, bu bilgiyi doğru ve adil bir şekilde kullanmakla ilgilidir. İbn-i Arabi, bilginin insanın kendini ve evreni anlamasında önemli bir araç olduğunu, ancak bu bilginin insanın kalbine ve ruhuna hitap etmesi gerektiğini savunur. Bilgi, sevgi ve merhametle birleştiğinde gerçek bir bilgelik haline gelir ve insana derin bir anlayış ve içsel huzur kazandırır. İbn-i Arabi'nin öğretilerinden bir diğer önemli ders, hayatın her anında Allah'a olan bağlılığı ve ona olan sevgiyi korumaktır. Zikir ve tefekkür, bu bağlılığı sürekli kılmanın yollarından biridir. İbn-i Arabi, Allah'ı sürekli anmanın ve ona olan aşkın, insanın kalbinde huzur ve sükunet oluşturacağını savunur. Bu bağlılık, insanın manevi yolculuğunda ona güç ve motivasyon verir ve onu Allah'a daha yakın kılar. Sonuç olarak İbn-i Arabi'nin öğretileri, insanın manevi yolculuğunda ona rehberlik eden derin bir bilgelik taşır. Varoluşun birliği, sürekli manevi gelişim, sevgi ve merhametin önemi, bilgelik ve Allah'a olan bağlılık bu öğretilerden çıkarılabilecek en önemli derslerdir. Bu dersler bize hayatımızda derin bir anlam ve yön kazandırır ve manevi yolculuğumuzda bize rehberlik eder. İbn-i Arabi'nin sonsuz bilgeliği, zamanın ötesine geçen ve her dönemde insanlara ilham veren bir kaynaktır. Zihninizi aydınlatan sözler, İbn-i Arabi'nin bilgelik dolu alıntıları. İbn-i Arabi'nin bilgelik dolu sözleri, yüzyıllardır insanlara ilham vermiş ve onların manevi yolculuklarında rehberlik etmiştir. Onun derin düşünceleri, insanın kendini ve evreni daha iyi anlamasına yardımcı olurken, kalbine ve zihnine de ışık tutar. İbn-i Arabi'nin alıntıları genellikle evrensel hakikatler, sevgi, bilgi, Allah'a bağlılık ve insanın içsel yolculuğu üzerine odaklanır. İbn-i Arabi'nin sıkça vurguladığı bir konu, varoluşun birliği ve bütünlüğüdür. Onun ünlü sözlerinden biri, evren bir bütün olarak Allah'ın aynasıdır. Her parçası onun bir yansımasını taşır.
Bu düşünce, insanın evrenin bir parçası olarak kendini ve çevresini anlamasına yardımcı olur. Her şeyin özünde ilahi bir parça taşıdığı fikri, insanın doğayla ve diğer varlıklarla olan ilişkisini derinleştirir ve ona evrensel bir bağlılık duygusu kazandırır. Bilgi ve bilgelik de İbn-i Arabi'nin sözlerinde önemli bir yer tutar. O, bilgi insanın kalbinde yer eden ve onu Allah'a yaklaştıran bir nurdur der. Bu söz, bilginin sadece zihinsel bir birikim olmadığını, aynı zamanda manevi bir derinlik ve aydınlanma aracı olduğunu vurgular. İbn-i Arabi, bilginin insanı kendini ve Allah'ı tanıma yolunda ilerlettiğini ve bu sürecin insanın ruhsal olarak olgunlaşmasına katkıda bulunduğunu belirtir. Sevgi, İbn-i Arabi'nin alıntılarında merkezi bir tema olarak sıkça yer alır. O, sevgi Allah'ın insanlara verdiği en büyük nimetlerden biridir ve bu sevgi insanı Allah'a yaklaştırır der. Bu söz, sevginin insanın manevi yolculuğunda oynadığı hayati rolü açıklar. Sevgi, insanın kalbini yumuşatır, ruhunu besler ve ona derin bir anlam kazandırır. İbn-i Arabi, Allah'a olan sevginin insanın hayatındaki diğer tüm sevgilerden üstün olduğunu ve bu sevginin insanı gerçek mutluluğa ve huzura ulaştıracağını savunur. İbn-i Arabi'nin sözlerinde merhamet de önemli bir yer tutar. O, merhamet insanın ruhunu arındıran ve onu Allah'a yaklaştıran bir erdemdir der. Bu alıntı, merhametin manevi değerini ve insan ilişkilerinde oynadığı kritik rolü vurgular. Merhamet, insanın kendine ve çevresine karşı şefkatli ve anlayışlı olmasını gerektirir. İbn-i Arabi, merhametin insanın kalbinde derin bir iz bıraktığını ve onu daha duyarlı, anlayışlı ve hoşgörülü bir birey haline getirdiğini ifade eder. Bugün sizlerle İbn-i Arabi'nin derin düşünceleri ve bilgelik dolu sözleri üzerine bir yolculuk yaptık. Onun öğretileri hayatımızı daha anlamlı ve derin kılmak için bize rehberlik ediyor. Kalbinizi ve zihninizi açan bu inanılmaz tavsiyeler sadece manevi huzura ulaşmanıza yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda insan ilişkilerinde de daha sevgi dolu ve merhametli olmanızı sağlar. İbn-i Arabi'nin sonsuz bilgeliğinden öğrenilecek çok şey var ve umarım bu videoda paylaştıklarım sizlerin de hayatına dokunur ve yolunuzu aydınlatır. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın ve her daim sevgi ve merhametle kalın. Allah'a emanet olun.